Evet. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kızım? İyi misin? Adın ne senin?
Beyza.
Beyza kızımız. Ee, yaşın kaç senin?
Beş.
Beş yaşındasın. Sen Kur'an-ı Kerim okudun mu? Okudun değil mi? Hangi sureleri biliyorsun?
Elem Tera'yı.
Elem Tere başka?
Ve Zuha.
Vedduha başka?
Elem Neşrah.
Elem Neşrah başka? Zeytin suresini biliyor musun? Tin suresi. Vettini ve zeytuni.
Biliyorum.
Onu da biliyorsun. Amene Resulü'yü de biliyor musun?
Biliyorum.
Daha çok şeyler biliyorsun değil mi sen? Hep ezberinde mi? Ben sana en zorunu soracağım. Yasin suresini biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyor musun? Sen bize okur musun Yasin suresini?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Letunzire kavmen ma unzile âbâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum yu'minûn. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyye bil gayb febeşşirhu bimağfiretin ve ecrin kerim. İnnâ nahnu nuhyi mevtâ ma qaddemu ve âthârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn.
Bitti mi? Aferin. Bitirdin. Başka hangi sureleri biliyorsun?
Selam Tera'yı.
Elem Neşrah oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab.
Ağzına sağlık. Ne güzel okudun sen Beyza kız. Ha? Evet Beyzacığım. Ee, diğer sureyi okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zâlikel kitâb fi huden lil muttaqin ellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyhi min rabb ileyke min rabb ve mâ unzile min qablik ve bil âhireti Rabbihim yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun.
Evet. Başka hangiydi? Amener Resulü müydü? Ayet-el Kürsü'yü okuyalım. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis-semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kürsiyyu s-semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Ne güzel.
Tuhammilna ma la taqate lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Sadakallahul azim. Ne güzel okudun sen. Yaşın beş ama sen maşallah büyük işler başarıyorsun. Senin ağzına diline sağlık. Yaşın beş ama sen dişlili misin? Ha? Dişçidensin değil mi? Evet. Yalnız ismimizi söyledik. Bir daha ismini söyle sadece. Beyza'yı söyledik ama diyor ki fazla ben soyadımı söylemeyeyim. Allah seni nazarlardan saklasın. Tamam mı? Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Beyza'cığım?
Doktor
Doktor olmak istiyorsun. Ağzı Kur'anlı doktor olmak istiyorsun. Ne güzel. Ne güzel kızımıza. Ne yapalım? Bundan sonraki hayatında da sana başarılar dileriz Beyza'cığım. Tamam mı? Ee, bana bakar mısın? Seni sevenlere, seni tanıyanlar var değil mi mutlaka? Onlara selam gönderir misin? Sen e, bütün Müslümanlara da selam gönderirsin. Söyle, söyle gönderirim.
gönder.
Gönderirim. Ee, zulüm gören, açlık çeken, zalimlerin elinde kıvranan o çocuklara da dua edelim. Değil mi? Allah onları da korusun mu? Korusun değil mi? Evet. Ağzına diline sağlık e, Beyzacığım. Tamam mı? Bundan sonra da senin sureleri ezberledikçe inşallah öyle seninle denk gelirsek dişlide seni de gene okutacağım. Tamam mı? Evet. Ee, şimdilik Allah'a ısmarladık diyelim mi? Hadi bir el sallayalım. Hadi el sallayalım. Hadi Allah'a ısmarladık de.
Arasma.